Murat Dalkılıç'ın Müjgan şarkısı sadece melodisiyle değil, arkasındaki duygusal hikayeyle de dinleyenleri etkisi altına alıyor. Pek çok kişi bu parçayı dinlerken sadece güzel bir aşk şarkısı olarak düşünse de aslında bu şarkının ilham kaynağı çok daha özel. Şarkının ortaya çıkışında Hande Erçel'in rolü büyük. Özellikle Hande'nin gamzeleri, Dalkılıç'ı derinden etkileyen ve ona bu şarkıyı yazdıran en belirgin detaylardan biri olarak biliniyor. O dönem birlikte olan çiftin ilişkisi magazin gündeminden düşmese de aralarındaki duygusal bağ şarkıya da tüm doğallığıyla yansımış durumda. Müjgan, ismiyle gizemli ve duygusal bir hava yaratan parça aslında Murat Dalkılıç'ın Hande Erçel'e olan sevgisini ve ondan aldığı ilhamı melodik bir şekilde ifade etme çabasının ürünü. Şarkı sözlerinde geçen satırlar bir nevi içsel bir itiraf gibi dinleyiciye ulaşıyor. Hande'nin gülüşündeki samimiyet ve gamzelerindeki o masum detay Dalkılıç için ilhamın en yoğun halini temsil ediyor. Her dinlendiğinde içinde biraz özlem, biraz sevda, biraz da geçmişe duyulan tatlı bir hüzün barındıran bu şarkı dinleyiciye yalnızca müzik değil, aynı zamanda gerçek bir aşk hikayesi sunuyor. Müjgan artık yalnızca bir şarkı değil, yaşanmış bir duygunun melodik hatırası olarak hafızalarda yer ediyor.